Merhaba sevgili gençler, ben fizik öğretmeni Celal Akar. Jet Fizik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. AYT Fizik konu anlatım serimize devam ediyoruz. Konumuz bir boyutta sabit ivmeli hareket. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. Bir boyutta sabit ivmeli hareketin özelliklerine bakalım. Doğrusal bir yolda hızı düzgün olarak artan ya da düzgün olarak azalan cisimlerin yapmış olduğu harekete bir boyutta sabit ivmeli hareket denir. Hızı düzgün artan hareketliğe bakalım. Duran bir cisme ya da hareket halindeki bir cisme hareket yönü ile aynı yönde sabit bir net kuvvet uygulandığında cismin hızı düzgün olarak artar. Cismin hızının düzgün bir şekilde arttığı bu harekete düzgün hızlanan doğrusal hareket denir. Cisim durmaktayken bir kuvvet uygulandığında ivmeli hareket yapmaya başlıyor. Cismin sağa doğru bir ilk hızı varken sağa doğru bir kuvvet uygularsak yine kuvvet ve ivme her zaman aynı yönlü olduğunu biliyoruz. Sağa doğru ivmeli hareket yapacaktır. Gençler, hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlü olduğunda cisim düzgün hızlanan hareket yapar. Evet, buraya özellikle dikkat ediyoruz. Düzgün hızlanan cisimler üzerinde net kuvvet, ivme ve hız vektörleri aynı yöndedir. Hızı düzgün azalan hareketle bakalım. Hareket halindeki bir cisme hareket yönüne zıt yönde bir sabit net kuvvet uygulandığında cismin hızı düzgün olarak azalır. Cismin hızının düzgün bir şekilde azaldığı bu harekete düzgün yavaşlayan doğrusal hareket denir. Evet, sağa doğru gitmekteyken cisim sola doğru bir sürtünme kuvveti veya bir net kuvveti etki ettiğinde tabii ki cisim yavaşlayan bir hareket yapacaktır. Bakın, net kuvvet ve ivme daima aynı yönlü. Hız vektörüne zıt olduğunda yavaşlayan hareket yapıyor. Veya ilk hızla fırlattığımızda ortam sürtünmesiz olabilir ama biz kendimiz sola doğru bir net kuvvet uygularsak ivme yine sola doğru olacaktır. Hız vektörü ile zıt yönlü olduğu için de cisim yavaşlayan hareket yapacaktır. Hareket yönü pozitif olup hareketlinin hızı azalıyorsa hem kuvvet hem de ivme negatif yönde olur. Gördüğünüz gibi gençler, hız vektörü kuvvet ve ivme ile zıt yönlü ise cisim yavaşlayan hareket yapar. Bir boyutta sabit ivmeli hareketin grafiklerine ve hesaplamalarına bakalım. İlk olarak durgun halden pozitif yönde düzgün hızlanmaya bakalım. Başlangıçta cismimiz duruyor. Cisme bir kuvvet uygulandığında, sabit bir kuvvet uygulandığında cisim sabit ivmeli hareket yapacaktır. İvmenin sabit olması demek hızdaki değişimin sabit olduğu, aynı olduğu anlamına gelir. Yani hız düzgün olarak değişecek. Grafiklere baktığımızda gençler, ilk hızımız 0, hızımız düzgün olarak artmakta. Hızın işareti pozitif ise pozitif yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor denir. Hız zaman grafiğinden gençler, altında kalan alan bize yer değiştirme veriyordu. Dolayısıyla bakın, ilk durumda yer değiştirmenin 1x, ikinci durumda yer değiştirmenin 1t 2t arasında 3x olduğunu, ardından 2t 3t arasında ise yer değiştirmenin 5x olduğunu görüyoruz.
Cismin hızı arttıkça tabii ki birim zamandaki yer değiştirmesi de artacaktır. Dolayısıyla 1T'de x kadar yer değiştirdiğinde 2T'de toplamda 4x, 3T'de toplamda 9x kadar yer değiştirecektir. Ve grafiğimizi çizdiğimizde gençler, konum zaman grafiğini çizdiğimizde pozitif yönde eğimi artan bir grafik elde edeceğiz. Gençler hatırlarsanız konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. Bakın eğimin gittikçe şuradaki eğime bir de buradaki eğime bakın. Eğimin gittikçe arttığını görüyoruz. Eğim arttıkça o zaman hızın da arttığını anlıyoruz. Eğim pozitif yönde arttığı için hız da pozitif yönde artmakta. Hız zaman grafiğinden bir de eğimi hesaplayabiliyorduk. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi veriyordu. Bakın hızımız düzgün bir şekilde değişiyor. Hızımız değişiyorsa evet ivmemiz var. Peki eğime bakalım. Bakın hep aynı açıda değil mi? Hep aynı açıda olduğuna göre o zaman eğim sabit. Bu doğrunun eğimi sabit olduğuna göre ivmemiz var ve ivmemiz sabittir diyebiliriz. Eğim pozitif yönde olduğu için ivme de pozitif yönde ve sabittir diyebiliriz. İvme zaman grafiğine bakarak da gençler grafiğin altında kalan alanın hızdaki değişimi verdiğini biliyoruz. Bu alana delta V diyebiliriz. Alanlara baktığımızda gençler her t süredeki hızdaki değişimin aynı olduğunu görüyoruz. Yani hızdaki değişim düzgün bir şekilde, sabit bir şekilde değişiyor. Yani düzgün hızlanan hareket yapıyor diyebiliriz. Evet, verilen hız zaman grafiğinden gençler hareketlinin hızının düzgün olarak arttığını, ilk hızında sıfır olduğunu gördük. Grafiğin zaman ekseniyle arasında kalan alanlar hareketlinin yer değiştirme miktarlarını verdi. Grafiğin eğiminin sabit olması, hareketlinin ivmesinin sabit olması anlamına geldiğini, eğim pozitif, ivmenin de pozitif olduğunu, eğim sabit, ivmenin de sabit olduğu bilgilerine buradan ulaştık. Hız zaman grafiğinin eğiminden gençler ivmeye delta V bölü delta t yani eğim ile hesaplanır. Delta V hızdaki değişim anlamına gelir. Son hız eksi ilk hız bize hızdaki değişimi verir. Zamandaki değişimine böldüğümüzde bize ivmeyi verecektir. Aynı zamanda F eşittir ma ile de cismin kütlesini biliyorsak cismi etkeden net kuvveti de hesaplayabiliriz. Şimdi gençler durgun halden negatif yönde eksi yönde düzgün hızlanmaya bakalım. Genellikle gençler sağ tarafı artı x, sol tarafı eksi x kabul ederiz. Ancak bu tamamen bir kabuldür. Cisim başlangıçta duruyorken cisme sola doğru bir kuvvet etki ettiğinde tabii ki kuvvet ve ivme her zaman aynı yönlü olacaktır. Ve gençler tabii ki sola doğru yine cisim bir hız kazandığı için de kuvvet ve ivme ve hız aynı yönlü olduğu için cisim düzgün hızlanan hareket yapacaktır. Sadece yönün eksi olduğunu söylüyoruz. Gördüğünüz gibi ilk hızımız 0. Hızımız gittikçe sıfır ekseninden uzaklaşıyorsa gençler zaman ekseninden uzaklaşıyorsa demek ki hızlanıyor anlamına gelir. Eksi v, eksi 2v, eksi 3v diye hızlanır. Buradaki eksinin anlamı tamamen yönden dolayıdır. Hız zaman grafiğinin zaman ekseniyle arasında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. Gençler burada yanlış gösterilmiş. Şu delta x dediğimiz şey sarı bölgelerde olması lazımdı. Yeşil bölgede değil. Bunu bu şekilde söyleyelim. Burada yanlış gösterilmiş.
Bakın başlangıçta 1x, sonra 3x, sonra 5x, yani hızlandıkça birim zamanda aldığı, yaptığı yer değiştirme artacaktır diyebiliriz. Konum zaman grafiğinde yine gördüğünüz gibi eğimi artan bir şekilde çizeriz. Çünkü konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. Eğim artmalı ki hızın arttığını söyleyelim. Eğim gördüğünüz gibi negatif yönde arttığı için, aşağı yönlü arttığı için hızın da yine negatif yönde arttığını söyleyebiliriz. Zaman grafiğinin eğimi de bize ivmeyi veriyordu. Bakın eğimin sabit olduğunu görüyorsunuz. Bu doğrunun eğimi sabit. Dolayısıyla ivmemiz de sabit. Eğim negatif yönde sabit olduğu için ivmemiz de negatif olup sabittir diyebiliriz. Buraya dikkat gençler. Pozitif yönde hızlanan bir hareketlinin ivmesi artı işaretliyken negatif yönde hızlanan bir hareketlinin ivmesi eksi işaretlidir. Yani ivme artı ya da eksi olması bize hızlandığını ya da yavaşladığı hakkında bir bilgi vermez. Buna özellikle dikkat edelim. Hızlanan bir cisim için ivme artı da olabilir, eksi de olabilir. Şimdi gelelim gençler. İlk hızı V0 olan düzgün hızlanan bir hareketli için t sürede aldığı yol x eşittir V0t artı 1 bölü 2 AT kare formülüyle hesaplanabilir. Hızının büyüklüğü ilk hız artı AT ile zamansız hız denklemine göre de gençler son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı 2ax ile hesaplanabilir. Ancak bu formülleri bilmenize gerek yok. Siz grafikteki alan ve eğimlerden faydalanarak zaten bunları hesaplayabiliyorsunuz. Yeniden bir formülü ezberlemenize gerek yok. Ancak gençler alınan yolu x eşittir ortalama hız çarpı zaman ile hesaplayabilirsiniz. Ortalama hız da cismin ilk hızı ile son hızının toplamının ikiye bölünmesiyle elde edilmektedir. Bu formül yine akılda daha çok kalıcıdır ama diğerleri belki unutulabilir. O yüzden biz bu tür sorularda hız zaman grafiğini çizelim. Altında kalan alanın yer değiştirmeyi verdiğini, eğiminin ivmeyi verdiğini bilelim. Buna göre sorularımızı çözebiliriz. Şimdi gençler düzgün yavaşlayan hareketten bahsedelim. İlk olarak pozitif yönde hızı düzgün azalan hareketliye bakalım. Bir cisim gençler V0 hızı ile sağa doğru gitmekteyken buna sola doğru bir kuvvet etki ederse tabii ki cisim yavaşlayacaktır. Hız ve ivme vektörü zıt yönlü olduğu için cisim yavaşlayan hareket yapar diyoruz. Kuvvetimiz sabitse ivmemiz sabit olacaktır. İvmenin sabit olması hızdaki değişimin sabit olduğu, yani hızın düzgün azaldığı anlamına gelir. Hız zaman grafiğine bakacak olursak gençler hızımızın gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde azaldığını, son hızımızın da sıfır olduğunu görüyoruz. Yani cisim 3T anında durmuş. Burada şuna dikkat edelim gençler. Hızın işareti hep artıysa bu araç hep artı yönde gidiyor. Yani geriye doğru gitmiyor. Buna dikkat edelim. Mesela siz hızla gidiyordunuz. Kırmızı ışığı gördünüz. Ne yaptınız? Yavaşladınız. Yavaşladığınızda hala ileri gitmeye devam ediyorsunuz. Sadece hızınızın büyüklüğü azalmakta. Hız zaman grafiğinden yer değiştirmeyi ve ivmeyi hesaplayabiliyorduk. Yer değiştirme grafiğin zaman ekseni ile arasında kalan alandı. Başlangıçta ilk t sürede bakın 5x yer değiştirmişiz. Sonra 3x, sonra 1x ve durmuşuz.
Tabii ki hızımız azaldığına göre birim zamanda yaptığımız yer değiştirme de azalmalı diyoruz. Birim zamandaki yer değiştirme gittikçe azaldığına göre gençler o zaman konum zaman grafiğinde eğimimiz gittikçe azalmalı. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. Eğim azaldığına göre hızın da azaldığını söylüyoruz. Eğim pozitif yönde, yukarı yönde azaldığına göre hızın da pozitif yönde azaldığını söyleyebiliriz. Şimdi eğime bakalım gençler. Eğim bize neyi veriyordu? İvmeyi veriyordu. Bakın burada sabit bir eğim olduğunu görüyorsunuz. Eğim sabit olduğuna göre ivme de sabit. Eğim negatif yönde olduğuna göre ivme de negatif yönde ve sabittir diyebilirsiniz. Negatif yönde yani eksi yönde gençler hızı düzgün azalan hareketliye bakalım. Cisim sola doğru gidiyorken, negatif yönde gidiyorken eğer biz sağa doğru bir kuvvet uygularsak, pozitif yönde bir kuvvet uygularsak tabii ki cisim yavaşlayacaktır. Tabii ki kuvvet ve ivme her zaman aynı yönlü. Bakın hız ve ivme vektörleri birbirine zıt yönlü olduğu için cisim yavaşlayan hareket yapacaktır. Ve hızının işaretinin de hep eksi olduğuna dikkat edelim gençler. Eksi yönde yavaşlayan harekette hızımız en son ne olmuş gençler? Sıfır olmuş. Yani durmuşuz. Eğer hız sıfıra doğru geliyorsa gençler, sıfıra doğru yaklaşıyorsa demek ki cisim yavaşlayan hareket yapıyor diyebiliriz. Hız azaldığına göre o zaman konum zaman grafiğinde eğim de azalmalı gençler. Yer değiştirmenin gittikçe azaldığını görüyoruz. Peki hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi veriyordu. Eğimimiz sabit olduğunu görüyoruz. İvmemiz de sabit. Eğimin yukarı yönlü yani pozitif yönde olduğunu görüyoruz. O zaman ivmemiz de pozitif olup sabittir. Bakın gençler, yavaşlayan harekette ivme pozitif de olabiliyor, negatif de olabiliyor. Aynı şekilde hızlanan harekette de ivme pozitif ve negatif olabiliyordu. Dolayısıyla ivmenin işaretine bakılarak cismin hızlandığını ya da yavaşladığını anlayamayız. Düzgün yavaşlayan hareket için gençler hareket grafiğine baktığımızda hızlanan hareketteki artı gördüğümüz yerler eksi olmaktadır diyebiliriz. Ancak yine size tavsiyem bunu grafikten çözerek, alan ve eğimden çözerek daha kolay halledebilirsiniz. O zaman gençler biz grafiklere ayrı bir parantez açalım. Acaba grafiklerden nasıl faydalanıyoruz buna bakalım. İlk olarak konum zaman grafiği. Konum zaman grafiğinde bize bu şekilde bir grafik verildiğinde cismin konumunun değişmediğini görüyoruz değil mi? Bakın hem K'nın hem L'nin konumu değişmemekte. Değişmediğine göre demek ki bu cisim duruyor. Yani hem hızı hem de ivmesi sıfırdır. K artı x konumunda duruyor. L eksi x konumunda duruyor. Aralarındaki mesafenin de 2x olduğunu söyleyebiliriz. Eğer konum zaman grafiği bize bu şekilde verilirse gençler, K'ya baktığımızda konumunun düzgün bir şekilde arttığını görüyoruz. Artı yönde. L'ye baktığımızda konumun yine düzgün bir şekilde arttığını görüyoruz. Eksi yönde. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. O zaman gençler eğim sabit olduğuna göre o zaman K aracı sabit hızla hareket yapıyor. Pozitif yönde hareket ettiği için pozitif yönde sabit hızla hareket yapıyor.
L'ye baktığımızda yine eğimi sabit, hızı sabit diyeceğiz ve eğim negatif yönde olduğu için de hızın da yine negatif yönde sabit hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Sabit hızlı harekette tabii ki ivmenin olmadığını da hatırlayalım. Konum zaman grafikinin eğimi hareketin hızının büyüklüğünü ve hızının işaretini vermekte. K aracı için eğim pozitif, sabit ve büyüklüğü de gençler yer değiştirme bölü zamandan, yani tanjant alfa eğim demekti gençler. Delta x bölü delta t'den hesaplayabiliriz. L için ise gençler aynı açıyı yapıyorsa tabii ki o da eksi x bölü t olacaktır. Biri artı v, diğeri eksi v hızına sahiptir deriz. Hızları eşittir diyemeyiz. Çünkü biri artı biri eksi yönde. Hız vektörel bir nicelik. Ama hız büyüklükleri eşit ya da süratleri eşittir diyebiliriz. Ve gençler bunlar zıt yönde hareket ediyor. Konum zaman grafiği bize bu şekilde gençler eğimi değişen bir şekilde verilmiş bu sefer. K ve L araçlarının parabolik şeklinde kolları konum eksenine doğru eğildiği için hareketlerinin hızının arttığı anlaşılır. Veya gençler siz böyle bakın. İlk önce bir eğim çizin, ikinci olarak bir eğim daha çizin. Bakın eğim gittikçe artmakta. O zaman eğim artıyorsa hız artıyor. Yani gençler K aracı pozitif yönde düzgün hızlanan hareket yapmakta. L aracı ise negatif yönde düzgün hızlanan hareket yapmaktadır. Tabii gençler ilk hızı sıfır olmak zorunda değil. Belirli bir ilk hızla da yine pozitif yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor olabilir K cismi. L ise yine başlangıçta bir hızı olup negatif yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor olabilir. İlk hızı sıfır olmak zorunda değil. K ve L araçlarının parabolik şekildeki kolları zaman eksenine doğru eğildiği için hareketlilerin hızının azaldığı anlaşılır. Veya gençler siz eğime bakın. Şu noktaya bir eğim çizdiğinizde eğim büyük. Bakın bir sonrakinde ise eğimin daha küçük olduğunu görüyorsunuz. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. Eğim azaldığına göre hız azalmaktadır. Cisim yavaşlamaktadır. K aracı yine artı x kadar yer değiştirdiği için hareket yönü pozitif. L aracı ise gençler eksi x kadar yer değiştirdiği için hareket yönü negatiftir. Bunun hız zaman grafiğini çizerken K'nın hızı artı olup gençler hızı azalmakta, sıfıra doğru gelmekte. L'nin hızı ise eksi olup hızı azalmaktadır. K'nın hızının işareti hep pozitif olduğu için K artı yönde. L'nin işareti ise hep eksi olduğu için gençler L eksi yönde hareket etmektedir. Bu grafiğin alanına artı x dersek bu grafiğin alanı eksi x olacaktır. K'nın yer değiştirmesi artı x, L'nin yer değiştirmesi eksi x'tir. Bunlar birbirine eşit değil. Eşit büyüklüktedir. Yani yer değiştirmeler farklıdır ama alınan yollar aynıdır. Yer değiştirmelerin büyüklükleri aynıdır. Vektörel büyüklüklerde özellikle bu ifadelere dikkat edelim. Şimdi hız zaman grafiğini yorumlayalım gençler. Başlangıçta K ve L araçlarının birinin hızı artı V, diğerinin hızı eksi V verilmiş. Demek ki K aracı artı V sabit hızıyla pozitif yönde, L aracı eksi V sabit hızıyla negatif yönde hareket etmektedir. Her iki aracın da hızında bir değişim olmadığı için ivmesi sıfırdır. İvmenin olabilmesi için hızının değişmesi gerekir. Hızlanması ya da yavaşlaması. İki araç için de konum zamanla düzgün değişmektedir. Çünkü alan düzgün değiştiğine göre gençler o zaman konum da düzgün değişecektir. K aracı artı yönde yer değiştirdiği için gençler dikkat ederseniz nereden başladığının bir önemi yok.
Artı x'ten sıfırdan eksi x'ten başlayabilirsiniz. Sonuçta yukarı yönde artı yönde bir yer değiştirme yapıyor mu? Evet. O zaman K artı yönde bir yer değiştirme yaptığı için pozitif yönde hareket ediyor. Bu grafiğin eğimi sabit olduğu için zaten hızının da sabit olduğunu anlıyoruz. L aracı için ise gençler L negatif yönde sabit hız hareket yapıyor. O zaman yer değiştirmesi negatif olacak. Dolayısıyla gördüğünüz gibi negatif yönde yer değiştirmekte. Bu grafiğin eğimi sabit olduğuna göre ve negatif yönde olduğuna göre negatif yönde sabit hız hareket yaptığını söyleyebiliriz. Hız zaman grafiğinde gençler K'nın hızı gördüğünüz gibi sıfırdan itibaren düzgün olarak artmakta. L'nin hızı ise sıfırdan itibaren yine düzgün olarak artmakta. Ancak K artı yönde düzgün hızlanan, L eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapmaktadır diyoruz. Grafiğin eğimi her ikisinde de aynı. Demek ki gençler bu alanların da yine eşit büyüklükte olduğunu söyleyebiliriz. Yani yer değiştirme büyüklükleri eşit ancak yönleri zıt. Dolayısıyla konum zaman grafiğini çizerken ne yapıyoruz? Tabii ki hızlandığı için eğimi artan bir hareket çiziyoruz. Yine L için L negatif yönde olduğu için de negatif yönde eğimi artan bir hareket çizebiliriz. Peki eğime baktığımızda her ikisi için de gençler eğimin aynı büyüklükte olduğunu, sadece birinin pozitif diğerinin negatif olduğunu görüyoruz. Hızdaki değişim düzgün olduğuna göre ivmenin sabit olduğunu söyleriz. K'nın ivmesine artı A dersek L'nin ivmesine eksi A diyebilirsiniz. Burada da gençler yer değiştirmelerin büyüklükleri gösterilmiş. Artı x eksi x olarak. Ve burada bir not söyleyelim gençler. K ve L araçlarının ilk konumlarını biz bilmiyoruz. Dolayısıyla grafiklerin başlangıç noktaları, yani şu grafiğin başlangıç noktası yukarıdan da olabilirdi. Şu şekilde aşağıdan da olabilirdi. Ancak yönelimi yukarı yönlü olmalı diyebiliriz. Pozitif yönlü olmalı diyebiliriz K için. L için de gençler yukarıdan başlayıp şu şekilde de çizebilirdi. Ve gençler hız zaman grafiğinde eğimin ivmeyi verdiğini biliyorduk ve pozitif yönde olmasından dolayı K'nın pozitif ivmeye sahip olduğunu, eğimin sabit olmasından dolayı yine sabit olduğunu söyledik. L için ise gençler ivmemiz negatif, sabit diyebiliriz. O yüzden negatif ve sabit olarak gösterdik. Buraya dikkat gençler, hız zaman grafiklerinde hareketin yön değiştirmesi grafiğin pozitif hız bölgesinden negatif hız bölgesine ya da negatif hız bölgesinden pozitif hız bölgesine geçmesiyle anlaşılır. Kısacası zaman ekseninin altından üstüne, üstünden altına geçtiği yerlerde yön değiştirdiğini söyleyebiliriz. Hız zaman grafiği için buna dikkat edelim. Peki ivme zaman grafiğinden hangi sonuçlara ulaşırız gençler? K'nın artı ivmeye sahip olduğu ve sabit ivmeye sahip olduğu bize verilmiş. İvme zaman grafiğinin sabit olması aracın hızının düzgün değiştiğini gösterir. Ancak aracın ilk hız bilgisi verilmezse hızlanma ya da yavaşlama yaptığı, pozitif ya da negatif yönde gittiğine dair bir yorum yapılamaz. İvme zaman grafiğinde alanlar hızla meydana gelen değişimleri gösterir.
Örneğin gençler buradaki değişim A çarpı T kadar, buradaki değişim eksi A çarpı T kadar deriz ve bu değişimde bize hızdaki değişimi delta V'yi verir deriz. Ancak cismin son hızı ne olur, hızlandı mı, yavaşladı mı, hangi yönde gidiyor? Bu sorulara cevap veremeyiz. Buna göre gençler buradaki K aracı için pozitif ivmeye sahip olması, pozitif yönde düzgün hızlanan ya da negatif yönde yavaşlayan bir araç olabildiğini bize gösterir. Çünkü pozitif yönde düzgün hızlandığında eğimimiz pozitif yönde ve eğim sabit olduğuna göre ivme sabit. Bakın düzgün yavaşlayan hareket yapıp durmuş, negatif yönde yavaşlayan hareket yapıp durduğunda da yine gençler eğimin yukarı yönlü yani pozitif olduğunu ve sabit olduğunu görebiliyoruz. Tabii ilk hızı sıfır olmak zorunda değildi. Artı yönde düzgün hızlanan hareket yaparken hızı sıfırdan farklı da olabilir. L aracı eksi ivmeye sahip olması gençler İlk olarak artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yapmış olabilir. Bakın eğimimiz negatif yönde sabit. Dolayısıyla eksi A değerine sahip. Veya negatif yönde düzgün hızlanan hareket yaptığında 0, eksi 5, eksi 10 düzgün hızlanan demek. Buradaki eksi yönü anlatıyor bize. Sonuçta negatif yönde sabit bir eğime sahip mi? Evet. O zaman ivmesi negatif. Ve bu şekilde de yine gösterebiliriz. Yani ivmenin işaretine bakılarak hızlandığı ya da yavaşladığı bilgisine ya da hangi yönde gittiği bilgisine ulaşamayız. Doğrusal yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1-2-3 zaman aralıklarının hangilerinde cisme etki eden ivme vektörünün yönü hız vektörünün yönüne zıttır? Gençler hız ve ivme vektörleri zıt yönlü ise cisim yavaşlayan hareket yapmaktadır. Yavaşlayan harekette tabii ki hız zaman grafiğinde hızımız sıfıra doğru yaklaşmalı. Bakın birinci bölgede hızımız sıfıra doğru yaklaşıyor. Negatif yönde, eksi yönde yavaşlayan hareket diyebiliriz. İkinci bölgede sıfırdan uzaklaşıyoruz. Dolayısıyla hızlanan hareket. Üçüncü bölgede sıfıra yaklaşıyorsak yavaşlayan harekettir diyoruz. Bu yüzden 1 ve 3'te yavaşlayan hareket yaptığı için hız ve ivme vektörleri zıt yönlüdür. Doğrusal bir yolda hareket eden cisim t eşittir 0 anında bulunduğu konuma 2t anında geri dönüyor. Buna göre 1, 2, 3 numaralı grafiklerden hangileri bu cisme ait olabilir? İlk olarak konum zaman grafiği görüyoruz gençler. Başlangıç konumumuz 0. İlk olarak artı x'e kadar düzgün yavaşlayan hareket yapmış. Ardından gençler tekrar ilk konumuna geri döndüğünü görüyoruz. O zaman 1 numaralı grafik olabilir. 2 numaralı grafikte hız zaman grafiği görüyoruz. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. Bakın gençler bu alan artı x ise buradaki alana da eksi x diyebiliriz. Çünkü biri pozitif yönde, diğeri negatif yönde yer değiştirme yapmış. Artı x ile eksi x'in toplamı 0 yapacaktır. Dolayısıyla başladığı noktaya geri dönmüş diyebiliriz. 2 numarada olur. Peki 3 numaraya baktığımızda gençler ivme zaman grafiği görüyoruz. İvme zaman grafiğinin altına kalan alan bize hızdaki değişimi veriyordu. Biz bu alana eksi at'ye eksi v dersek yine şurası eksi at büyüklüğünde olduğu için buna da eksi v deriz.
Gençler bunun hız zaman grafiğinde acaba toplam yer değiştirme sıfır olabilir mi? Bakın şekil 2'deki gibi eğer bir grafik çizersek hızımız V'den sıfıra inmiş, yani eksi V değişmiş. Ardından sıfırdan eksi V'ye gelmiş, bir eksi V daha değişmiş. Dolayısıyla bu grafiği biz bu şekilde çizebiliriz. Tabii farklı şekillerde de çizilebilir. Dolayısıyla bu grafiğin altında kalan alanı topladığımızda toplam yer değiştirmenin sıfır olduğunu görmüştük. O zaman bunun da olma ihtimali var diyoruz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği 1, 2 ve 3. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? T eşittir 0 anında aracın bir hızı vardır. Gençler konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. 0T aralığındaki hareketine baktığımızda başlangıçta eğimin daha büyük olduğunu, ikinci durumda ise gençler gittikçe eğimin azaldığını görüyoruz. Eğim azaldığına göre cisim yavaşlayan hareket yapmakta. Tabii ki aracın yavaşlayabilmesi için başlangıçta bir hızı olmalı diyoruz. Dolayısıyla bu yargımız doğru. 2. T2T zaman aralığında araç pozitif yönde hareket etmiştir. Hayır gençler, gördüğünüz gibi burada araç yön değiştirmiş. Artık artı yönde bir yer değiştirme değil, eksi yönde bir yer değiştirme yapmakta. Bu ifademiz yanlış. Düz bir yolda aynı noktadan harekete geçen KL cisimlerinin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre hangi zaman aralığında iki cisim birbirinden uzaklaşır? Hız zaman grafiğinin zaman ekseniyle arasında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. K'nın yer değiştirmesine bakalım ilk olarak. Gençler biz bu üçgen gördüğümüz yere x dersek alan olarak, kare gördüğümüz yere 2x yazabiliriz. Dolayısıyla hepsini şu şekilde ilk olarak yazmış olalım. K için yazacak olursak birinci bölgede x kadar yer değiştirmiş, ikinci bölgede 3x daha yer değiştirmiş, yani toplam yer değiştirme 4x olmuş. Ardından 5x kadar daha yer değiştirmiş ve toplam yer değiştirme 9x olmuş. L için bakacak olursak bu bölgeye de gençler x diyelim. L için L sabit hız hareket yapıyor ve her bir bölgede gençler 2x kadar yer değiştirdiğini görüyoruz. Yani 2x, 4x, 6x şeklinde yazalım. K ve L başlangıçta yan yanaydı gençler. Birinci bölgenin sonunda K x kadar, L 2x kadar yer değiştirdiğine göre demek ki L 1x öne geçmiş, birbirinden uzaklaşmışlar. Ardından ikinci bölgenin sonunda gençler her ikisi de 4x konumunda olduğuna göre demek ki yan yana gelmişler. Yani 1 ile 2 arasında birbirine yaklaşmaktalar. Üçüncü bölgede ise gençler 4x'ten 9x'e gelmiş K, L ise 6x'e gelmiş. Demek ki K L'den uzaklaşmış. Burada da uzaklaştığını söylüyoruz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3. Durgun halden harekete geçen bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin yer değiştirme miktarı 0t aralığında delta x1, t 2t aralığında delta x2, 2t 3t aralığında delta x3'tür. Buna göre bunlar arasındaki ilişki bize sorulmuş. Gençler ivme zaman grafiğine bakarak biz sadece hızdaki değişim hakkında bilgi sahibi oluruz. Buna göre de hız zaman grafiğini çizeriz. Hız zaman grafiğini çizdiğimizde hız zaman grafiğinin altında kalan alanda bize yer değiştirmeyi verir.
İlk olarak ivme zaman grafiğinin altında kalan bu alanı gençler A çarpı T'yi biz artı V dersek burada değişmemiş 0. Buraya da yine artı V yazabiliriz. Şimdi hız zaman grafiğini çizelim. Durgun halden dediği için ilk hızımız 0. Hızımız T sonunda gençler artı V değişmiş. Ardından gençler hız değişimi olmadığı için sabit hız hareket diyoruz. 2T 3T aralığında hızımız yine artı 1V değişmiş. Dolayısıyla 2V'ye gelmiş olsun. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirme veriyordu. O zaman gençler 0T aralığındaki yer değiştirmemiz bu alandır. T 2T aralığında yer değiştirmemiz bu alan. 2T 3T aralığında ise yer değiştirme bu alan olduğuna göre en büyük yer değiştirme x3, sonra x2, sonra x1 diyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Doğrusal bir yörüngede sabit ivmeyle hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri yanlıştır? 1. T anında araç hareket yönünü değiştirmiştir. Gençler hız zaman grafiğinde zaman ekseninin altından üstüne ya da üstünden altına geçerken aracın yön değiştirdiğini söyleyebiliriz. Başlangıçta eksi V hızına sahipken T anından sonra artı V hızına sahip olmaya başlıyor. Dolayısıyla eksiden artıya geçtiği için tam T anında yön değiştirdiğini söyleyebiliriz. Bu yargı doğru. 0T aralığında aracın hızı ile ivmesi zıt işaretlidir. 0T aralığında aracın gençler gördüğünüz gibi hızının azaldığını görüyoruz. Hız azalmış ise hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür. Dolayısıyla zıt işaretlidir ifadesi doğru. 3. 3T anında araç ilk konumundan geçmiştir. İlk konumdan geçmesi için gençler yer değiştirmenin 0 olması gerekir. Gençler biz bu alana eksi x dersek bakın sabit ivmeyle hareket ettiğine göre tam 2T anında yine hızı V0 olacaktır. Artı V0 olacaktır. Dolayısıyla bu alana artı x deriz ve 2T anında yer değiştirmenin 0 olduğunu söyleriz ve araç ilk konumundan geçtiğini söyleyebiliriz. Ancak 3T anında diyemeyiz. Çünkü bu sefer burada da yine yer değiştirmeye devam edecektir. Bu ifademiz yanlış. Bu yüzden cevabımız yalnız 3. Doğrusal bir yolda hareket eden KL araçlarına ait konum zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre niceliklerinden hangileri K ve L araçları için eşit büyüklükte olabilir? 0-2T aralığındaki yer değiştirme. Gençler yer değiştirmeye baktığımızda K artı X kadar yer değiştirmiş. 0'dan X'e geliyor. L ise eksi X'ten 0'a geldiğine göre o da artı X kadar yer değiştirmiş. Dolayısıyla bu eşit olabilir diyoruz. 2T anındaki hızı. Gençler K aracı düzgün hızlanan hareket yapmakta, gördüğünüz gibi eğimi artıyor. L ise eğimi azaldığına göre düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Her ikisinin yer değiştirmesine eşitledik. Zamanında aynı olduğunu görüyoruz. O zaman ortalama hızının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Tam T anında da gençler hızları birbirine eşit olabilir diyoruz. 3 0-2T aralığında ivme. Gençler bu da eşit olabilir. Hatta bununla ilgili bir grafik çizelim. Bakın gençler böyle bir grafik çizdiğimizde K'nın artı yönde düzgün hızlanan L'nin yine artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yaptığını söyleyebiliriz. Her iki grafiğin altına kalan alanın da eşit olduğunu görüyorsunuz. Yer değiştirmelerin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Hatta T anındaki hızlarının da yine eşit olabildiğini söylemiştik. Yine eşit olabildiğini görüyoruz.
Bu grafiklerin eğimlerine baktığımızda eğimler bize ivmeyi verecektir. Ve gençler eğimlerin büyüklük olarak aynı olduğunu görüyoruz. 2v bölü 2t ya da eksi 2v bölü 2t. Ancak bize büyüklük sorduğu için zaten o yüzden ivme büyüklük olarak aynı olabilir diyoruz. İvmeler aynı deseydi o zaman hayır, İşaretleri zıt olur derdik. Dolayısıyla 0-2t aralığındaki ivmelerin de yine aynı olabildiğini söylüyoruz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Doğrusal bir yolda başlangıçta yan yana bulunan t eşittir 0 anda harekete başlayan K ve L cisimlerinin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. 0-2t aralığında yargılardan hangileri doğrudur? 1. K ve L araçları aynı yönde hareket etmektedir. Gençler hem K'nın hem L'nin hızlarının işaretinin hep artı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla her ikisi aynı yönde hareket etmektedir. Yani hızlanması ya da yavaşlaması sizi aldatmasın, zıt yöne gidiyor gibi algılamayın. Bu bir konum zaman grafiği değil, hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinde gençler hız artı ise yön artı, eksi ise yön eksidir. 2T anında araçlar yan yanadır. Gençler hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. K'nın altında kalan alanı görüyorsunuz. L'nin altında kalan alan ise bu alandır ve bu iki alan birbirine eşit olduğuna göre hareket yönleri de aynı olduğuna göre o zaman yer değiştirmeleri eşit olup aynı konumda olacaklardır. 3. K ve L araçların ivmeleri birbirine eşittir. Gençler ivmeleri büyüklük olarak eşittir. Ancak K'nın eğimi pozitif, L'nin eğimi negatif olduğuna göre o zaman ivmeleri zıt işaretli olur. Dolayısıyla eşittir değil, eşit büyüklüktedir olmalıydı. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2.